Herkese merhabalar, iyi çalışmalar arkadaşlar. dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci sınav için yayınlanan senaryolardan senaryo ikinin çözümünü yapıyoruz. Hemen başlayalım. dört kilogram kütleli homojen küp şeklindeki bir cisim yere paralel yirmi Newton büyüklüğündeki kuvvetin etkisindeyken üç metre bölü saniye kare ivmeyle kuvvet yönünde hareket etmektedir. Daha sonra cismin yarısı şekildeki kesip atılıyor. Buna göre kalan parçasının ivmesi ne olur diyor. Şimdi bir kere kuvvet yönünde hareket ediyor. Yani sağ tarafa doğru hareket ediyor. Bunu bir not alalım. F net eşittir M A yapacağız önce. Çünkü bu cisme yirmi Newton kuvvet uygulanmışken neden üç metre bölü saniye kare ivme kazanmış, bunu bir yorumlamamız lazım. Kütlesini dört kilogram alalım. Hareket ivmesini üç vermiş. Demek ki bu cisme etki eden net kuvvet on iki Newton olmalı. Ama bizim uyguladığımız kuvvet yirmi Newtonken net kuvvetin on iki Newton olabilmesi demek ki ortamın sürtünmeli olduğu anlamına gelir. Hareket sağ tarafa doğru olduğuna göre sürtünme kuvveti arkadaşlar sol tarafa doğru olmalı. Net kuvvetin on iki olabilmesi için arkadaşlar net kuvvet bizim uyguladığımız kuvvetten sürtünme kuvvetinin çıkartılmış halidir. Çünkü zıt yönlü kuvvetler. Net kuvvetin on iki Newton olduğunu bulduk. Sürtünme kuvvetini yirmi eksi F sürtünme yapacağız. Demek ki bu cisme etki eden sürtünme kuvveti sekiz Newton olmalı. Şimdi gelelim ikinci duruma. İkinci durumu şöyle siyah kalemle alalım. Arkadaşlar biraz küçük çizelim. Kütle yarıya indi. Yarısını kesip atıyorum. Ama yirmi Newton uygulamaya devam ediyorum. Şöyle. Biz biliyoruz ki sürtünme kuvvetinin değeri K çarpı tepki kuvvetidir. Ve yatay zeminde ilerleyen cisimler için etki tepki kuvveti cismin ağırlığına eşit büyüklüktedir. Yani cismin ağırlığı başlangıçta kırk Newtonken cismin ağırlığı yirmi Newton'a inecek. Yani yarıya ineceğine göre tepki kuvveti de yarıya iner. Şöyle yarıya iner diye not alalım. Tepki kuvveti yarıya inerse sürtünme katsayısı değişmediği için sürtünme kuvveti de yarıya inmeli. Şöyle yarıya inmeli. Yarıya inmesi anlamı arkadaşlar başlangıçta sekiz Newtonsa şimdi dört Newton olacağı anlamına gelir. Yarıya iner yani dört Newton olur. Şimdi şu şekil için F net eşittir M A yapacağız arkadaşlar. Net kuvvet sağ tarafa doğru yirmi Newton ve sol tarafa doğru dört Newton var. Zıt yönlü oldukları için çıkarttım. F net eşittir M A. Kütlesi artık başlangıçta dört kilogramken yarıya indiği için iki kilogram oldu. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Yeni ivmemiz A. on altıyı da ikiye bölersek hareket ivmemiz sekiz metre bölü saniye kare olur. Sorumuz bu kadar. Biraz uzun ve zor soru arkadaşlar. Dikkat etmek gerekiyor.
İkinci soru. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki cisim yere paralel F kuvvetiyle K noktasından L noktasına şekildeki gibi götürülüyor. K ve L noktaları arasında on saniyede aldığına göre cisme uygulanan güç kaç watt'tır diyor arkadaşlar. İşlemlerle gösterelim. Güç dediğimiz şey birim zamanda üretilen veya tüketilen enerji ya da birim zamanda yapılan iş olarak da tanımlayabiliriz. Yapılan işimizin de formülü kuvvetle anlamlı oldu. Cisme sürtünmesiz ortam olduğu için sadece yirmi Newton'luk kuvvet etki etmiş ve kuvvet doğrultusunda yirmi metre yol almış. Demek ki bu kuvvetin yaptığı iş dört yüz jüldür. Götürüp burada yerine yazacağız. Güç dediğimiz şey birim zamanda yapılan iş. Şu an bir iş yapma olayı olduğu için. T zamandır arkadaşlar, şöyle on saniyede dört yüz jüllük iş yapmışsak dört yüz bölü ondan gücümüz kırk watt olacaktır. Cevabımız bu kadar. Üçüncü soruya bakalım. Şekildeki sürtünmesiz yüzeyin K noktasından E kinetik enerjisiyle geçen bir cisim Y noktasına ancak çıkabiliyor. Buna göre cismin X noktasındaki kinetik enerjisi aynı noktadaki potansiyel enerjisinin kaç katıdır? İşlemlerle gösterelim. Şimdi dışarıdan bir F kuvveti yok. Bir sürtünme kuvveti yoksa arkadaşlar mekanik enerji korunumludur. Mekanik enerji korunumlu. Yani önceki kinetik ve potansiyel enerjiler toplamı sonraki kinetik ve potansiyel enerjiler toplamına eşit olmalı. Şurayı önce diye alalım. En fazla buraya kadar çıkmış şöyle. Burayı da sonra diye alalım. Ancak çıkabildiğine göre arkadaşlar buradaki hızını da sıfır almayı unutmuyoruz. Hemen işlemleri yapalım. Önceki durumda yükseklikten dolayı bir potansiyel enerjisi var. Potansiyel enerji formülü M G H'tı. Artı bir E kinetik enerjisiyle atıldığı için bir de kinetiği var. Başlangıçtaki potansiyelle kinetiğini topladık arkadaşlar. Eşit olmalı. Son durumda yerden altı H kadar yüksekte olduğu için M çarpı G çarpı altı H'lık bir potansiyel enerjisi mevcut. En fazla buraya kadar çıkabildiğine göre hızı sıfır olacaktır. Yani kinetik enerjisi sıfır olacak. Bir tane M G H'ı karşıya negatif olarak atarsak E dediğimiz şey beş tane M G H gelir. E'nin değerini bulduk. Şimdi bize sorduğu sorunun cevabını bulalım. X noktasındaki kinetik enerjisi aynı noktadaki potansiyel enerjisinin kaç katıdır? X noktasındaki kinetik enerjisini bulduk. E'ydi. Yani beş M G H'tı. X noktasındaki potansiyel enerjimde bir M G H olduğuna göre beş M G H bir M G H'ın kaç katıdır diyor. beş katıdır diyeceğiz. Cevabımız bu kadar. İsterseniz beş M G H bölü M G H diye de gösterip, gösterip beş yazılabilir.
Dördüncü soruya bakalım. Kütlesi yedi kilogram olan yükü yüzde seksen verimle çalışan bir elektrik motoru yerden yirmi dört metre yüksekliğe çıkarıyor. Motor bu işi yapmak için kaç jüllük elektrik enerjisi harcar? İşlemlerinizi gösterin. Arkadaşlar doğada yüzde yüz verimle çalışan bir alet bulmak imkansızdır. Verim her zaman enerji tasarrufunu azaltan veya artıran bir etkidir. Evimizde elektrikli ev aletleri kullanırken verimi yüksek aletler kullanırız ki enerji kaybını minimuma indirelim. Şimdi bu cisim yedi kilogramlık yükü yerden yirmi dört metre yüksekliğe kaldırıyor. Şöyle bir cisim düşünelim. Burada yedi kilogram. Bunu yerden yirmi dört metre yükseğe şuraya kaldırıyoruz. Yani cisme bir potansiyel enerji kazandırıyoruz. Peki bu cisme kazandırdığımız potansiyel enerji ne kadar bakalım? Yani cismin enerji değişimi ne kadar? Delta demek üçgen demek. Üçgen arkadaşlar şuradaki delta diye okunur ve değişimdir. Değişim de buna kazandırdığımız potansiyel enerjidir. Kütlesi yedi kilogram. Yer çekilmesi on, yerden yüksekliği yirmi dört ise. Şunları çarptığınızda arkadaşlar bin altı yüz seksen jüllük bir enerji değişimi oluyor. Şimdi eğer yüzde yüz verimle çalışsaydı bu cisme bin altı yüz seksen jüllük bir enerji kazandırmak için benim de bin altı yüz seksen jüllük enerji yapmam lazımdı. İş yapmamız lazımdı. Fakat yüzde seksen verimle çalıştığıma göre yüzde yirmilik bir kayıp var. Demek ki benim yaptığım iş biraz daha fazla. Yani harcadığı enerji motorun biraz daha fazla olmalı. Arkadaşlar verimi şöyle hesaplayabiliriz. Yüzde verim. Siz ne kadar enerji harcadınız? Yani ne kadar iş yaptınız? Harcanan enerji yazalım. Şöyle şunu sağ tarafa doğru alalım. Harcanan enerji. Bu senin harcadığın enerji. Toplam enerjidir. Ama ne kadarını cisim üzerinde açığa çıkarttın? Yani açığa çıkarılan enerji de yazabiliriz. Enerji değişimi de yazabiliriz. Alınan enerji de yazabiliriz arkadaşlar. Yüzde verim arıyorsak bunu yüz sayısıyla da çarpmalıyız ki yüzde kaç olduğunu hesaplayalım. Verimin seksen olduğunu bize vermiş zaten. Eşittir diyoruz. Verim yerine seksen yazdım. Benim cisim üzerinden geri aldığım enerji bin altı yüz seksen jül. Ama benim yaptığım iş W kadar olsun. Çünkü ne kadar enerji harcadık bilmiyoruz. Çarpı yüz yaparsak. Şu işlemi yaptığınızda arkadaşlar şu sıfırlar birbirini götürse on altı bin sekiz yüz bölü sekiz gibi bir şey gelir. Bu da iki bin yüz jüllük bir iş demektir. Yani bizim aletimiz iki bin yüz jül iş yapıp bin altı yüz seksen jülünü cisme aktarabilmiş. Geri kalan enerji kayıp olarak, ısı enerjisi olarak genelde açığa çıkar. İkinci senaryomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.